İsmim Gülsüm Yılmaz. sekiz yıldır Safa Okulları DEHAM Koordinatörlüğü yapıyorum. Tulu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugün Tulu'nun galası vardı. Gelmekten çok büyük şeref ve onur duyduk. Birbirinden güzel, değerli konuklarımızı ağırlamakta da şeref duyduk. Gençlerimizin katılımıyla çok aksiyonel, çok vizyoner bir program oldu. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kuşluk Dergisi'ni okudum. Akşam hatta Horoz Efe'yi okudum. Çok güzeldi. Devam edecek diyordu. Gerçekten ben de merakla bekleyenlerdenim. Bir dergiyi okumak, dokunmak çok güzel bir şey. İçindeki renkler, gökyüzü temaları vesaire benim tam hayal kurduğum bir dergi. Çocuk olsaydım ve bu dergilerle büyüseydim diye çok arzu ederdim doğrusunu söylemek gerekirse. Dünyaya imzayı atabilecek bir yayın olacağını umut ediyorum Allah'ın izniyle. Kuşluk Dergisi'nde yeryüzünde çok büyük örneklere imza atabilecek verimlilikte ve yeterlilikte olduğunu düşünüyorum. Her eve girmeli, her çocuk Kuşluk Dergisi'ne dokunarak okumalı ve onu hissetmeli. Hayallerini oradaki hikayelere göre tasavvur edip görüşlerini genişletmelerini düşünüyorum. Kuşluk ve Tulu bende manalarının içerdiği önem de vurgulayacak olursak gökyüzü teması daha çok bende tezahür etti. Ve diyorum ki gökyüzünde uçan kuşlar gibi Kuşluk Dergisi'ni okuyan her çocuğumuzun da ruhunda ve benliğinde gökyüzü özgürlüğünde bir edebiyat, sanat ve şuur olacak diye temenni ediyorum. Milletimize, insanlığımıza hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.